Benim de saçlarım olsun istiyorum. Ben de tarayayım. Limonla yapıştırayım istiyorum. Ama yok. Yok işte.
Saçın yok diye bu kadar üzülmemelisin Keloğlan. Çünkü senin başka özelliklerin var.
Say o zaman.
Taylan!
Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok falanı.
Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba bizim evin önünde şamata var ya.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir seriyle
gülümseten videolarla karşınızdayız. Bugün gülümseten videoları izleyeceğiz ve hiç farkına bile varmadan
olacağız. O zaman hiç zaman kaybetmeden
hadi bakalım videomuza geçelim. Onu satayım. Bozuldu. Geçiyoruz. Ben de saçlarım olsun istiyorum. Kel Goko. Alfa çocuk Goko. Kel çocuk Goko. Yoloş çocuk Goko. Yani?
Neredesin oğlum?
Sor bakayım annene, edepli gelin sever mi?
Sever sever. Peki sen bakayım bir sor annene. YouTuber olan sever mi?
Ne diyor lan bu? Gel gel buraya gel.
Ne diyor bu? Neden böyle yapıyorsunuz lan? Tamam şimdi az abone olabilir ama büyüyeceğim. Büyüyeceğim hani aslında sıfırınızı kıracağım. Hep beni aşağılıyorsunuz ya.
Evet, bu görüntüde de abimiz Afrika'da kokonat topluyor. Yani bu çikolatanın ham maddesini. Ve ilk kez hayatında çikolata yiyor. Ve ilk kez çikolata yediğinde tepkisine bakın. Ya sen de diyorsun ki acaba bunu mu yesem bunu mu yesem? Sen çikolataları seçebiliyorken o topladığı ham maddenin ne olduğunun tadını dahi bilmiyor. Gülümsedin.
Yalan söyleme lan. Yulmu yatsın ha. Güldün lan. Demek ki vereceğim. Yani vereceğim derken kalbini vereceğim.
Sevgilin falan varsa verirsin abi.
Sevgilim yok ki kardeş.
Abi yenge falan varsa ona verirsin.
Oğlum sevgilim yoksa yenge nasıl?
<laughs> Bu videoyu var ya bak ya yüz kere izledim belki. Yüzünde de aynı seviyede gülüyorum. Abi çok komik, çok doğal bir video ya.
Çok komik bir video.
Bir abiye falan verirsin.
Oğlum abiye ne vereyim? Beni topa mı benzettin ya?
Ben ne bileyim abi, ben ne?
<laughs> Ben ne bileyim o ya, neyi kimin ne oldu belli değil ki abicim bu devirde.
Çocuk da haklı.
Oğlum ben top muyum, öyle mi duruyorum yani? Abiye ne vereyim ben?
Niye?
Niye almıyorsun ya?
Ya Ha, beş lira.
Kaç lira? Almıyorum.
Niye?
Al anneciğim, avratlar günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim oğlum.
Yolda oğlanın biri zorla sattı.
Ne zorla satması lan? Paralarla çocuk gayet masum bir şekilde hoşgörüyle sattı bence.
Adam da. Evet, o çocuk gerçekten dünyanın en doğal insanı seçilebilir.
Evet, hemen seçiyoruz. Oscar Gosto. Hak ettin, hak ettin.
<laughs> Türk polisimiz.
Ne oluyor? Aaa, Teletabiler. Kaçın oğlum, kaçın. Ne işiniz var lan yasak gün dışarıda? Hadi evlerinize, hadi oğlum.
Evet, Türk polisimiz. Koca yürekli Türk polisimiz. Türk polisimiz için bir alkış.
Emredersiniz komutanım. Aa, çocuklara bak. Kuşun oğlum. Ay ne kadar eğlenceli. İsmi Küçük Park mı lan burası? Yo, Büyük Park. Orası mı lan? Anam geri geliyor. Geri gelmeyin oğlum. Aha geçti o. Tamam anasını satayım. Anasını. Aa! Öldüler. Islandılar. Arkadaşlar bu videoyu izlediğimde aklıma bir video geldi. Beni ta
iki yıl önceye götürdü. O zaman buyurun
sizlerle beraber izleyelim. <laughs> Yasıl ama yasıl. Bence çok komik. Beytullah'ı ıslatmıştım küçücük bir bardakla. Beytullah küçük olduğu için çok su döküldü. Evet evet.
O zamanlar akım vardı arkadaşlar, biliyorsunuz sigara muhabbeti. Biz de akıma yeni bir model getirdik. Akıma son noktayı koyamadık çünkü kimse izlemedi.
Neden istemediniz lan o zaman bu videoyu? Bence gayet güzeldi.
Hüseyin Bolt.
Aa, kara çocuk.
Oha.
Oha.
Kanka kızlardan daha güzelsin bu arada.
Harbiden ha.
Kızım zaten.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Kız mısın? Ha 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 kızmış. Kime kızdın lan?
<laughs> Tamam tamam.
Tamam vurmayın abi, vurmayın tamam ya, şaka yaptım ya. Ya hemen vuruyorsunuz ya. Espri de mi yapmayacağız arkadaş ya? Allah Allah. Dayak yemeye mi geldik lan buraya?
Aha.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhameti gaz, elinde saz, hep beklemiş gözlerinde yaş. Sırtında yas, gün gelecek teraziyi.
Çikolata satan çocuğa on lira vererek gülümsetiyor. İşte bazılarını gülümsetmek bu kadar basit. on lirayla gülebilirken bazılarına dünyayı verseniz
Hiç araba almadım. Ya hiç araba almadım ya. Bir vurun şuraya bir araba ya. O sarı araba buradan geçsin.
yine de güldüremiyorsunuz. Bazılarını on lirayla mutlu etmek, bazılarını ise dünyalarla mutlu edememek. Hayat işte bu kadar basit. Mutluluk senin içinden gelen bir şey. Onu dışarıda arama.
Başlıyorum. Aha yoluyor lan. Asını burnunu kır. Ananı satayım, o ne? Yoldu lan, suça bak. Aa! Abicim ne oluyor? Abicim ne yapıyorsun? Abi çok iyi ya. Nasıl yaptı lan bunları? Vay Lollipop'a bak, saçlarını nasıl yaptı? Var bir hayalimiz. Haydi bakalım. Haydi bakalım, var bir hayalimiz. Hadi oğlum, neden olmasın, yapabilirsin oğlum Rıfkı.
Biliyordum böyle olacağını.
<laughs> Ağzına burnunu kırarım ha. Benim beni atıcım çıkmıyor lan. Yalancı. Yalan atmış. Yalan attım. Seni aldattım.
Sevdiğimi sandım, bana bağlandı.
Geç. Muhittin'e bak. Yalancı. Peruktur o. Peruk o peruk. Peruktur o. Peruk mu o? Bakayım. Aa, peruk. Geçelim.
Kadına yüzük alabilmek için tamirhanede çalışıyordu adam. Tırnakları kirli diye terk etti kadın.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
Evet. Hayat bazen bu kadar acımasızdır. Gariban çocuk, sen onun gülüşüne ölürsün, o ise senin ölüşüne güler. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmek mi istiyorsun? Yapıştır like'a. Abone mi olmak istiyorsun? Sana kalmış. Gönlünden kopuyorsa yapıştırırsın aboneye. Yorum mu yapmak istiyorsun? Baş tacısın.
Ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur. Memati baş.
Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun Memati?